Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Birlikte birkaç gün geçirelim. İş yerinde fazla sıkıcı ve fazla durgun bir gündü. Bu yüzden arkadaşımla bir kaçamak yapmak için kahve içmeye karar verdik. Daha önce gitmediğimiz bir yere gitmek istiyorduk. O yüzden bu kafeyi tercih ettik.
Hi. Kenara. Sonra telefondan uygulamasını açıyorsun. O tripod orada kuruluyken sen tuşa basarak kendini çekebiliyorsun. Taha ile Mardin'deki bütün fotoğrafları öyle çektik.
Siparişimizi verdik. Ben Antep fıstıklı tart ve kahve aldım. O ise aç olduğu için kruvasan tercih etti. Akşam eve geldim ve yemek yapmaya başladım. Bugün menüde karamelize soğanlı, mantarlı, kremalı makarna var. Yemek pişerken bir yandan da geriye kalan mutfak işlerini yaptım. Bulaşık makinesindeki temizleri yerlerine yerleştirdim. Tezgahta biriken kirlileri de boşalttığım makineye yerleştirdim. Kremalı şeyleri gerçekten çok seviyorum ama biraz ağır geldiği de bir gerçek. Kremaya en çok yakışan şey ise tabii ki karabiber. Kremanın ağır tadını dengelemesi için içine doğranmış maydanoz ve rendelenmiş limon kabuğu ekledim. Çok fresh bir tat kattı. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Sonraki günden günaydın. Sabah uyanmakta çok güçlük çektim. O yüzden hemen perdeleri araladım. Kendime gelmek için hızlıca bir duş aldım. Ve o sonsuz döngüden devam. Akşam toparladığım mutfak nasıl oluyor bilmiyorum ama sabah her zaman dağınık oluyor. Bir tek ben mi yapamıyorum bilmiyorum bunu. Bulaşık makinesindeki temizleri yerlerine yerleştirmekle başladım. Tezgahı dip bucak temizledim. Şöyle bir içimiz açılsın.
Bulaşık makinesinin her şeyi yıkayamaması gerçekten çok can sıkıcı. Tahtaları, termosu ve elde yıkanması gereken diğer her şeyi de mecburen <laughs> ve nefretle elde yıkadım. Ve son dokunuşlar.